Neyse. Abi bak bunu yayınlarımın tekrarından mutlaka Sedat diye bir arkadaşım denk gelir. Hıyarlık yapmışım, mallık yapmışım, sigaraya başlamışım. Tamam mı? Başlamayın. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır. O yüzden bunun için yakıyorum. Gerçekten büyük pişmanlığımdır. Ergenken bir bokmuş gibi hissediyorsunuz ya. Böyle tripler işte. O grubun içine dahil olma. O böyle cesaretli, bıçkın. Erkek ya amına. Yakacak sigara. Çekecek şöyle falan. Aradan üç sene geçiyor, dört sene geçiyor. Üçüncü sınıf vatandaşı oluyorsun. Ağzın burnun kokuyor, üstün kokuyor. Cebinde para yok ama böyle sigara almak için yırtınıyorsun falan. Böyle geceleri bir dal bulamayınca fenalık geçiriyorsun. Ha sigara nasıl olmaz? İğrenç bir şey. Her neyse. Bu boktan şeye başladığım zamanlar Sedat diye bir arkadaşımla benle birlikte hiç Ultima'dan, yani mahalle arkadaşımla Ultima oynuyoruz o zamanlar işte deli gibi. Bir tane pro bulmuş. Neydi o prolar? Backwood, Backwood. Bilir misiniz Backwood'u? Neyse. Böyle kağıt gibi sarma kağıt poşetin içinde dört tane mi beş tane mi altı tane mi ne vardır. Backwood Pro almış bir yerden. O zamanlar kıymetli bizim için o. Hala var biliyorum biliyorum. Ben de de böyle on yedi inç Philips'in monitörü yıl iki bin ama iki binler. Monitörde böyle M S N'de açık I C Q mu M S N mi artık her neyse. Sedat bana demiş ki gel tüttürek. Bak gel tüttürek. Benim babamın en büyük korkusu hayata karşı uyuşturucudur. Uyuşturucudan nefret eder. Ee, şunun sesini kısayım. Ve de hani bir babanın, bir annenin belki de en büyük korkusu olarak uyuşturucuya karşı hep böyle bir önlem almaya çalışırlar. Ben de uyuşturucuyu hiç sevmem o yüzden. Yani çocukluğumdan beri hiçbir zaman uyuşturucuyla aram olmadı. Hiç uyuşturucu kullanan arkadaşlarım oldu ama aynı ortamda bulunmadım. Hep dışladım, hep kaçtım. Arkadaşlığımı kestim falan. Babamın böyle bir takıntısı var özetle. Monitörde gel tüttürek yazıyor. Benim de o zamanlar Legolarımı atmamışım. Çok güzel Legolarım vardı. Batu'nun gibi böyle koleksiyonlarım vardı benim. Yukarıda dolabın içinde Almanya'dan gelmiş büyük bir Lego kutusunun içinde sigara zulalarım duruyor. Tamam mı? Normal sigara yani işte böyle birinden üç tane Marlboro almışım, üç tane bilmem ne almışım falan filan orada stokta duruyor. Ama çok güzel bir yerde saklı yani. Koltuğa parka mı diktirdin lan? <laughs> Sedat gel tüttürek yazınca ben de fırladım evden çıktım. Hemen karşı apartmanımda oturuyor zaten. Çıktım, ne oldu lan falan, işte backwood var. Evde de kimse yok. Kaç yaşındayım o zaman? Chat sormuş. Ya lise dönemim falan. Lise bir falanım işte. Baya erken böyle hani muhabbetlere girmişim. Babam da ağır spor yapıyor o zamanlar. Body yapıyor yani. Kolunda dövmeler, chopper, motor böyle. Aşırı yakışıklı bir adam. Allah uzun ömür versin. İşte kollar mollar artık elli bir santim falan olmuş. Göğüs möğüs. Basıyor. E, hem spor salonunda hem evde basıyor yani. İşte o, o, o zamanlar. on beş on altı. Eve geliyor babam. Başlıyor basmaya. Biz Sedat'la böyle backwood içiyoruz kanka işte. Ultima'ya giriyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz bilmem ne. Görse tek atacak bak, babamı övdüğüm için anlatmıyorum yani. Konsepti siz düşünün. Anlatacağım eve girdiğim anı. Babamın o zaman bir tribi vardı. Eğer böyle ben yanlış bir şey yaptıysam beni arardı. Neredesin derdi. Sadece neredesin derdi. E, bir eve gel derdi sonra da. Sen bir eve gel. <laughs> Yetim bir bok yedim deyip giderdim. Biz Backwood'u gömdük mömdük. Tam o sıralarda telefonum çaldı. Babam neredesin? Buradayım. Bir eve gel. Aynen bu. Ne oldu baba falan? Eve gel oğlum. Kapattım telefonu. Eve gidiyorum. Kapıyı açtım. Babam o anlattığım formda. Üzerinde böyle atletvari bir şey. Elde eldivenler. Dumbbell'lar benim odamda duruyordu. Halter, dumbbell falan. Böyle şey yaptı bana. İçeri geçti. Dedim kesin sıçtık ya. Dedim porno morno mu açık kaldı? Ha aklıma ilk şey geldi. O Zula'yı patlattı babam dedim, tamam mı? Kesin o dola- odama girdiğim zaman o kapak açık. Oyuncağın içinde de, bu arada porno izledim diye babam niye böyle bir tepki versin ayrı konu da. O Zula'yı patlattı diye düşünüyorum. <laughs> İçeri bir girdim abi. Ama atarlıyım bak. Lise falan ya. Dolaba bir baktım kapalı. Oo dedim. Ulan sigaradan patladık sanıyordum dedim. Bilgisayarın başına geç dedi. Orada rahatladım. Tamam dedim abi, oyun oynuyorum, ultimi oynuyorum. Deli gibi küfür etmişimdir. Herkesle kavga ediyorum. M S N'de ana bacı düz gitmişimdir. Bir yerden bir şeyimi görmüştür, rahatsız olmuştur. Monitöre bir bastım abi. Bızınt diye yanıyordu ya o zaman. Bızınt diye bir yandı. M S N full screen. Gel tüttürek geliyorum. <laughs> Yani bak Zula'yı atlattık. Her şeyi atlattık. En son küfüre müfüre gelmiştim. <coughs> Ben o geliyorum dedikten sonra monitörü bile kapatmamışım yani. Öyle gitmişim. Babam da spor yaparken, kol mol çalışırken, hani monitöre bakarken gel tüttürek geliyorum gülücük. Öyle döndü, ne tüttürüyorsunuz lan siz dedi. Bak orada olay sigara değil. Kafadaki kuruntu, anladın mı? Tam Şey yaşlarım böyle. Her şeye meyilli olacağım ki hiç öyle bir adam değilim. Ama baba işte baba yüreği. Korkuyor. İnsanlara güvenmiyor. Dedim bu tek tek diyor tek tek falan bir şeyler dedim. Böyle hatırla geveledim yani. Şu sıçtım ya. Dedim ki baba backwood backwood pro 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 baba pro falan yapıyorum. <laughs> Açıklamaya çalışıyorum. Pro pro. Yani şeyi anlatmaya çalışıyorum. E, tek elden bir tane alınmış. Onu böyle bir tane fırt çekmişim. Hani o kadar safım ki. Bir fırt çekip bırakmışım babam. Yer mi lan adam? Oğlum o elinde şeyi tutuyordu, halter tutuyordu böyle. Şey, dumbbell tutuyordu. Çünkü bana onu okuttururken çalışıyordu orada. Hırsını oradan çıkartıyor. Böyle onu bir fırlattı. Bam. Bir ses. Girdi burama kafasıyla. Buramdan da tuttu beni dolaba yapıştırdı. Ne dedi bana? Geveleme lan dedi. Tüttürüyorsan tüttü yani. İçiyorsan içiyorum dedi. Diyor. Tabii o, o toto bende yok o an. Ben de böyle gururum şey oldu böyle bir gücüme gitti. Elinden tuttum. Yapma baba dedim böyle hani sıkma beni. Babam tık. Bak gözündeki o bakışı hiçbir zaman unutmayacağım babamın. Selam olsun buradan denk gelirse. <laughs> Az önce konuştum bu arada da. O kadar gücüne gitti ki onun. Ulan dangalak. on beş yaşında bir ergensin sen. Karşındaki senin baban. Bir bok yemişsin. Sana atar gider yapıyor veya üzüldüğü için sana sinirleniyor diye elini tutmak ne? Elini tutup kıvıp böyle çektim. Babamın gücüne erişmem mümkün değil. Bak ben bilek güreşinde babamı yenemem. Ya da güreşirsem nefesi kesilene kadar indiremem. Çok kuvvetli bir adam. Bunu benim yapıp böyle çevirip itmem demek babamın orada ne oluyor lan deyip bırakması demek. İki hafta babam benimle konuşmadı. Çünkü onu bir saygısızlık olarak nitelendirdi ki ben babasına veya annesine hiçbir zaman saygısızlık yapmış bir adam değilimdir. Küfür olur. Ne bileyim bir hareket olur. Öyle öyle yetiştirilmedim çünkü. O yüzden hep çetemete sövüyorum. <laughs> Orada oradan <laughs> deşarj oluyorum. Babamın böyle gözleri hafif bir ıslandı. Şöyle bir adım geri attı. Elini çekti böyle. Bir daha bir bakış attı. Sonra gitti içeri. Ben de o an böyle şeyim. Ha, evet bir şey. Hareketler bunlar. Ertesi gün anladım yaptığım hatayı. Uyudum uyandım. Ertesi gün dedim ki sen ne bok yedin? Ayıp lan. Baban o senin. Kötülüğünü düşünmüyor ki. Tamam biraz atar yapmış sert çıkmış olabilir. Ee, mizacı öyle benim gibi. Ama ondan sonra şey yaptım. Böyle bir hafta benimle konuşmadı. Yanına gittim bir kez sarıldım şöyle bir öptüm. Dedim ki baba özür dilerim. Sana hani el kaldırmak gibi bir şeydi bu yani. Öyle. Ara özür dile. <laughs> Diledim lan. Babam candır. Muted, muted pink. Muted pink. <laughs> Dilaralar gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Dilara.
Babanın boyu kaç? Benim, benim boyum bir seksen dokuz da babamınki kısaldı lan artık. Babam bir seksen beş falandı galiba genç şeyken. seksen beşti, sonra o şimdi seksen iki falan herhalde. Yani özetle şunu söylüyorum. Ananıza babanıza ya bunlar yaşanıyor da o seviyeyi hiç geçmeyin yani ya. O saygısızlığı sakın yapmayın. Oğlum bak şöyle düşünün. Hayatınızda babası, annesi hayatta olmayanlar için yapabileceğim bir şey yok. Mekanları cennet olsun. Hatırlatıp da üzmek istemem. Fakat en azından hayatta olanlar için söylüyorum. İyi veya kötü fark etmez. Kötülük yapan, iyilik yapanı da kastetmiyorum. Az çok aile ilişkiniz varsa, anne baba ilişkiniz varsa sizi koşulsuz, karşılıksız, hiçbir beklentiye girmeden aslında her zaman koruyup kollayacak, sevecek insanlar onlar abi. Ne olursa olsun hep her zaman biz ergenler olarak anamıza babamıza atar yapacağız. Ama hep içten seveceğiz ya. Onları biraz daha yansıtmamız lazım. Tamam abi işte diyorum ya, problem, problem yaşayanlar için bir şey söyleyemiyorum. Ama yaşamayanlar için böyle bir şey. Çünkü ben problem yaşayan bir insan değilim ailesiyle. Yaşamadım hiç. Benim de böyle bir şansım vardı. Yaşayabilirdim. Ama çok şükür annem de babamla da ablamla da hep düzgün bir aile ilişkim oldu. O yüzden de bunun kıymetini biliyor muyum? İçimden biliyorum ama yansıtıyor muyum? Hayır. Yani bak al, annemin bugün attığı mesajı okuyorum size WhatsApp'tan. Bak. Anacığım şimdi uyandım, aramışsın. Arayacağım, işlerim var biraz demişim. Aramamışım. Bir tane kız olsa hayatınızda abi drop murop yok ya. Şu abi şu çocuğu banlayacağım, içimden geldi. Belki internet kötü ama banlayacağım. Çok rahatlayasım geldi ha. Aramamışım. Sonra dayına bak, koca yılanla yanındakine Kenan'ın yeğeni. Ee, olsun canım hatırını sorayım dedim. Problem yok canım demiş. Gülmüş. Sonra cevap vermemişim. Abi ben hayvan mıyım ya? Taşınıyoruz taşınıyoruz demiş. Fotoğraf atmış. Bizim evin fotoğrafını atmış. Ya oğlum lan. Anne yayınım var, yayından sonra ararım demişim de yayında arayacağım. Ayıp kadın. Arıyorum. Gidin lan annenizi öpün içerideyse. Dur.
Yes.
Yes.
<laughs> Aşkım.
Aa pardon anne ya, kız arka, kız arka, kız arkadaşım arayacağım diye seni aramışım. Kapatıyorum, arayacağım sonra.
<laughs>
Ne <laughs> yapıyorsun?
Senin kız arkadaşın benim.
Vay hatunum benim.
Ve
Hatunum benim.
<laughs> Aşkım benim, ne yapıyorsun?
Bak bütün şu an yayındayım. Herkes anneni ara ara dedi. Çünkü ben çünkü ben ne yapmışım?
Ee,
Seni arayacağım deyip aramamışım.
ne yap?
Ama sen de bana psikolojik baskı yaptın.
Ee, ee? <laughs> O psikolojik baskım ve gayet gayet şey ılımlı, hiç şey yapmadan, dokundurmadan küçük böyle şey yazdım, o kadar.
E işte. <laughs> Anne e dedim mi bitti abi, ne yapacaksın?
Başka bir şey yaptığımı zannetmiyorum.
Küçük dokundurmadan bayağı laf soktum diyorsun yani.
<laughs> Hiç sokmadım vallahi be. Hiç senin...
Ulan bana doğum gününü kutlamadığını yeğenin deyip fotoğrafını yolladın.
He.
Daha ne kadar kötü bir şey yapabilirsin ki?
<laughs> Yok, şimdi onu bugün Tuğçe yollamıştı, bayıldım. Sana hemen e, babana attım, sana da attım. Dur ya, şunu da ağzına biraz dedim, biraz az küçük bir şey dokundurayım dedim.
İyi yapmışsın.
O kadar. Başka bir şeyim yoktu vallahi.
İyi, ben seni yayından ne yapayım, yayındayım şimdi.
Ne yapıyorsun yavrum?
Herkes selam söylüyor sana. Ve şu an lan dediğim için herkes lan soru işareti yazıyor.
Ay teşekkür ederim. <laughs>
Ondan sonra
Ee, bak doğru yazıyorlar. Aferin onlara. Ha, böyle şeyleri soru soru işareti.
o sattın, iki dakikada sattın. Bir şey söyleyeceğim. Sen benim sen benim kız arkadaşımsan, sevgilimsen lan da derim. Ee, öperim de, sarılırım da, ne var yani bunda?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Hayret bir şey.
Ay canım benim ya.
Neyse. Ee, iyiyim iyiyim çok şükür.
İyisin, her şey yolunda.
Siz de iyisiniz. Aa, babamla konuştum zaten az önce de, yayından sonra arayacağım, konuşuruz.
Söyle. Tamam söyledi söyledi. O zaman sana e, yayına devam ediyor musun?
Ha iyi iyi. Ediyorum, yayındayım şu an.
Oo, bütün herkese selamlar, sevgiler.
Aleykümselam. <laughs> Onlar da sana selam söyle.
<laughs> Teşekkürler, sağ olsunlar.
İyi hadi. Babam orada mı babam?
Orada orada.
Or orada ne burada? Ver bakayım babam değil mi?
İbo.
Ha.
Evet, oğlun arıyor.
Bir de reisle kon reisle konuşalım bir de.
Reisle bir konuş bakalım. Öpüyorum seni. Hadi bol şans.
Hadi öptüm bay. Sağ ol.
Hadi öpüyorum.
Öpüyorum anacığım.
Bekliyorum en kısa zamanda, özledim.
Geleceğim cumartesi gündüz geleceğim.
Tamam tamam canım, öptüm.
Hadi mucuk.
Yayındayım yayında.
Efendim oğlum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız beyefendi?
<laughs> Hayırdır? <laughs> Ne bu resim?
Ee, senin beni çocukken tek, tek ço- çocukken tekme tokat dövdüğün anılarını anlattım.
Ne resmiyet be? Lan ne zaman dövdüm, hiç dövmedim seni.
<laughs> Ha şeyi anlattım, hatırlıyor musun onu? Hani bu gel tüttürek muhabbeti var ya.
Neyi? Ne muhabbeti anlamadım.
Unut. Gel tüttürelim demiştim. Gel tüttürek diye bir monitörümde bir şey yakalamıştın ya, Sedat'lardaydım, geldim.
Ha evet ya, o gün bayağı dum...
Or- orada nasıl bileğini büktüm ama nasıl devirdim seni orada ya. Ulan hiç unutmuyorum o günü.
Vallahi dumur olmuştum o gün. Vallahi ne tüttürüyor acaba bunlar diyorum içimden böyle.
Hay Allah.
Abi tüttürmek ne lan diyorum, sigara mı içiyor, uyuşturucu mu içiyor, nasıl böyle her tarafıma ateş basmıştı vallahi.
Evet sen bayağı gergindin ya.
Evet ya.
E, ama üzülmüştüm. Sana orada ters yapmıştım. Sonra üzülmüştüm.
Sen mi yapmıştın?
Aa, onu unutma ya. Böyle bileğinden tutup bükmüştüm ya. Böyle hafif it, böyle bana hani çıkışma atar yapma demiştim. Sen de gönül koymuştun bana bir hafta.
Öyle miydi hatırlamıyorum vallahi.
Sen tüttürekte takılmışsın.
<laughs>
Yalancı konumuna düştüm. <laughs> Acaba benim hayal gücüm müydü lan o? Bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum.
Ben o, peki onun üzerine kafa atmadım mı ben sana?
Kafa o başka hikaye babo. <laughs> O şey kemerle vurduğunda o şey hani ağır...
Abi yani bileğimi falan bükmüşler, kafa yemişimdir muhakkak.
Ha kütükle vurmuştun ya bana balyozla şeyde maşukiye'de çıplak yatırıp ellerimi bağlamıştım. <laughs> Tövbe yarabbim. Evet. Neyse. Ee, öyle bir senin de sesini duyalım dedik.
İyi, ne yapıyorsun ki?
Yayındayım.
Aa, harbiden mi?
Ha. Abi selam söyle.
Yayına, yayına mı verdin sesini yoksa?
Yo.
Ha, yani ona göre konuşurduk ya.
Yo yayında yayında sesin yayında.
<laughs> Vallahi mı?
Vallahi.
Öpüyorum herkese o zaman.
Biz de seni öpüyoruz.
Vallahi.
İyi hadi görüşürüz. Sen ne? Yine eşya mı topluyorsun?
İyi tamam. Vallahi ben işte ufak tefek işler kalmıştı. Onları bir toparlamaya çalışıyorum. Yarın çünkü Ümraniye'ye çıkacağım. İşim var şeyde.
Ha, açık adresimi de ver baba. Herkes <laughs> tam böyle yayında pot kıranlar vardır ya. E iyi ben cumartesi konuştuğum gibi geleceğim size işte. Bir bakarım yardım ederim.
Tamam tamam koçum.
İyi babacım. Öpüyorum.
Tamam oğlum. Hadi kendine dikkat et.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet ol.
Siz de. Hadi bay bay.
Herkese selam söyle tarafından.
Aleykümselam. Onlar da sana söylüyor.
Sağ Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
Hadi bay bay.
Hadi öpüyorum. Bay bay.
Hay alemler ya. Yani diyorum ya, aile işi zor iş. Bu arada lan falan dememe takılmayın arkadaşlar. Yani ben içi dışı bir adamım biliyorsunuz. Anneme ne yapıyorsun lan demiyorum. Ya hani bir tepki anlamında babama da abi diyorum bazen. Ya abi nasıl oluyor böyle bir şey falan diyorum da. O bizim aramızdaki samimiyet, dost ilişkisi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sıra dedemi aramakta <laughs> falan diye bütün sülaleyi arıyorlar. Ya aile önemli. Ailenizin kıymetini iyi ya da kötü bilin. Çünkü diyorum ya, hiçbir çıkar uğruna olmadan sizi sevip kollayacak tek insanlar onlar. Çünkü aynı kandan yani yani bir sürü kötü şey yaşayanlar da var. Onlar da onun şanssızlığı, buna üzülüp de darılmayın, alınmayın. Ben de bu eksikmiş deyin geçin ama olanlar da bir şekilde idare etsinler.